Bir saat civarında sizlere hem Türkiye'nin dünya vizyonunu ve Türkiye'deki önemli gelişmelerle ilgili bazı ipuçları vereceğim. Bazı ortak sevinçlerimizi, ortak gururlarımızı sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz cumartesi günü Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutladık. Nice doksan dokuzlar görecek bu ülke. Yani amacımız neydi? Muasır medeniyet seviyesinin üzerine de çıkmak. Hakikaten son yirmi yılda yaptığımız dünya ölçeğindeki büyük işlerle çok büyük aşamaları geride bıraktık. Bundan sonraki hedefimiz de dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisi arasına girecek Türkiye'nin altyapı taşlarını yerine koyduk. Artık Türkiye, değerli arkadaşlarım, geri dönüşü olamayan bir yola girmiştir. O yüzden inşallah hem bu yaptığımız işler hem bundan sonra yapacağımız bu dünya ölçeğindeki en büyük mühendislik projelerini bir an önce bitirip ülkesine, milletine hizmet eder bir noktaya getirmiş bir yönetim olarak inşallah daha daha üst seviyelere çıkarmak artık bundan sonra sizlerin görevi olacak. Bizler yakın bir zamanda bu görevleri sizlere teslim edeceğiz. Geçtiğimiz Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Yüzyılı vizyonunu açıkladı. O vizyon aslında sizlerin vizyonu aslında. Bugün yirmi yıldır yaptığımız işler ve bundan sonra iki bin elli üçe kadar yapacağımız olan işler, özellikle sektörel açıdan bakanlığımızın yapacağı işlerle ilgili bazı ipuçlarını sizlere vereceğim. Cumartesi günü Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutladık. Yıl dönümünü hemen buraya yakın bir yerde, bir yerleşkede ülkemizin otomobili, yerli milli otomobilimiz TOGG'la birlikte Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutlamak aslında Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır bir kutlama bu demektir aslında. İnşallah bundan sonra nasıl ki biz hep yirmi dokuz Ekim'leri aslında çok coşkuyla kutluyoruz. Nasıl kutladık? iki bin on sekizde İstanbul Havalimanı'nı açarak kutladık. Ayrı bir yirmi dokuz Ekim'de Marmara'yı açarak kutladık. Hakikaten bunlar muhteşem eserler değerli arkadaşlarım. Bunlar önümüzdeki yüzyıllara Türkiye'nin önünü açacak projeler. Bunlara bitmeden, usanmadan açmaya da devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Sonucunda kim kazanıyor? Türkiye kazanıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları kazanıyor ve dünya Türkiye artık seyretmeye başladı. Daha önce sözünü dinleten Türkiye yok. Artık Türkiye ne diyor diye bakan bir dünya var. Bu da son yirmi yılda yaptığımız planlı çalışmalar ve bunlarla sonucunda. TOGG fabrikası dedik, Türkiye'nin otomobili dedik değerli arkadaşlarım. Eskişehir'de Tülomsaş'tı eski ismi, şimdi Türesaş oldu. Türkiye'nin demiryolu sanayisine önemli katkılar bulunmuş bir fabrikamız var. O fabrikada bundan altmış yıl önce devrim otomobili oradaki yerli Türk mühendisler, yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın mühendisleri tarafından devrim otomobili üretildi ve çalışır vaziyette teslim edildi. Ama maalesef kendi vatandaşını, kendi vatanını hor gören zihniyet o günkü algı operasyonlarıyla o devrim otomobilini maalesef başarılı bir şekilde yürüyen bir aracı o algı operasyonlarıyla maalesef yarıda bıraktılar ve Türkiye altmış yıldır başka türlü oyunlarla Bu vaziyete geldi. Ama bugün artık Türkiye eski Türkiye değil arkadaşlarım. Bugün yerli otomobil, yarın önümüzdeki günlerde Türkiye kendi hızlı trenleriyle birlikte Türkiye dünyaya artık ses getiriyor. İnşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde de kendi fabrikalarımızda ürettiğimiz yüz altmış kilometre hıza sahip trenlerimizle birlikte artık bizi hem raylı sistemlerde, raylı sistemlerde demiryollarında da göreceksiniz. Yerli milli demiryolu araçlarımızla birlikte değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, tabii son yirmi yıldır Türkiye bir devlet aklıyla üretilmiş planlı bir şekilde büyüyor. Özellikle ulaştırma altyapı sektöründe yani yirmi yıl önce hayal edilemeyen pek çok şeyi bugün yapmış, uygulamış ve vatandaşın hizmetine sunmuş bir bakanlık olarak hakikaten karşınızda gururla duruyoruz. Aslında bu Türkiye Cumhuriyeti'nin gururu değerli arkadaşlar. Bu da tabii planlı bir şekilde oluyor. Planlı bir şekilde büyümek için değerli arkadaşlar, önceki tabii ki bunun en büyük dinamosu ulaştırma altyapı faaliyetleridir. Çünkü siz bir bölgeye ne kadar kolay, hızlı ve güvenli ulaşırsanız o bölgenin istihdamına, üretimine, ticaretine, turizmine, tat, e, e, tarımına çok çok daha fazla etki ediyorsunuz. Yani siz bir bölgeye bir birimlik bir ulaştırma yatırımı yaptığınızda siz o bölgenin üretimine tam on katı etki ediyorsunuz. Milli gelire altı katı etki ediyorsunuz. Bunları biraz sonra gerçek rakamlarıyla size de açıklayacağım. Ticaretteki artışlar, dünya ticaret hacmindeki artışlar, bugün kırk bin civarında olan İstanbul Boğazı'ndaki gemi geçişleri yarın altmış binlere, yetmiş binlere çıktığında tabii ki ne Marmara Denizi buna cevap verebilir değerli arkadaşlar, ne İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı'nda geçmişte yaşanmış olan olağanüstü, üzüntülü kazalar ve onlarca kişinin ölümü ve bu çevreye yansıttıkları kirlilikler, e bunların tedbirlerini almak zorundayız değerli arkadaşlarım. Bunun için bu artan lojistik hareketleri verilecek olan cevaplar ve İstanbul Boğazı'ndaki e, tehlikelerin azaltılması nedeniyle Kanal İstanbul projelendirildi. Tabii Kanal İstanbul dünyanın en büyük altyapı projelerinden bir tanesi değerli arkadaşlarım. Bunun da e, ulaşım yollarıyla ilgili çalışmalar bugünden başlandı. Diğer planlamalarımız, buradaki finansal model. Bir de özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu dünyanın en büyük altyapı projesini bizim genel bütçemize hiç etki etmeden, oraya yük vurmadan sadece Kanal İstanbul kendi gelirleriyle kendi yapım e, maliyetini karşılayacak şekilde projelendirildi ve kendi gelirleriyle kendini finanse eden bir model olarak da Kanal İstanbul yapımı başlandı değerli arkadaşlarım. Tabii bu dünyanın en büyük altyapı projesi böyle birkaç yılda bitecek, bitecek bir proje değildir. İnşallah bu da bu önümüzdeki yıllardaki trafiği ve bugünden o yaşanabilecek sıkıntıları nasıl biz Kuzey Marmara Otoyolu gibi, İstanbul-İzmir Otoyolu gibi bu hareketin önündeki sınırları kaldırmak için bu yatırımları yapmışsak, bu da ülkemizin bu küresel süper güç olma hedefi ve dünya ticaret hacimlerindeki nedeniyle yaşayacağımız sorunları ortadan kaldırmak için Planladığımız ve yapımına başladığımız bir projedir değerli arkadaşlarım. Bugün bile Marmara Denizi'nde bakarsanız yüzlerce gemi İstanbul Boğazı'ndan geçmek için bekliyor değerli arkadaşlarım. E, bu bekleme süreleri her geçen gün artıyor. Bugün günler süren beklemeler yarın haftalar sürecek. O bekleyen gemilerin Marmara Denizi'nin vermiş oldukları zarar, o suyun ısınması, suyun hareketsizliği ve çevre kirliliği, e bunlar hepsi birer tehlike değerli arkadaşlarım. E bunları ortadan kaldırmak için biz devlet olarak planlamalar ve yatırımlar yapmak zorundayız. Bunlardan bir tanesi de yine e, Kanal İstanbul değerli arkadaşlarım. İki ilimize demiryolu hızlı treni ulaştıracağız değerli arkadaşlarım. Şu anda sekiz ilimiz demiryolu hızlı trenle seyahat ediyor. İnşallah dediğim gibi elli iki ile ulaştırmak için de bütün planlamalarımızı yaptık değerli arkadaşlarım. Bu da demiryolu yatırımlarımızla ilgili bir harita değerli arkadaşlarım. Burada kırmızıyla gözüken hatlar şu anda yapım çalışması devam ediyor. Bu e, Yenişehir, Osmaneli, Balıkesir, Bandırma'ya kadar uzanan hattımızda da yoğun bir çalışma var. Burada artık bütün e, sorunları, bütün problemleri ortadan kaldırdık. Çok hummalı bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki yakın bir zamanda da burada yolcu taşımaya da başlayacağız. Aynı bunun gibi Ankara, İzmir, Halkalı, Kapıkule, e, Ankara, Sivas hattımızı inşallah önümüzdeki yılın ilk aylarında açacağız. Yine Karaman'a kadar uzanan demiryolu hattımızı Karaman'dan Mersin'e, Mersin'den Gaziantep'e de ilk kadar indireceğiz. Yine haritada gördüğünüz gibi e, mavi olanlar projesi tamamlanmış hızlı tren hatlarımız, yeşil olan hatlarımız da planladığımız ve projesi devam eden hatlarımız değerli arkadaşlarım.